Merhaba arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Bugün Free Fire'da maç atıyor. Maç yapacağız.
Bir şey mi koydun?
Şunları alalım direkten beleş.
Çay koydun değil mi?
Al.
Koydum.
Şimdi bu çok ama çok adam var ya. Pisler talalar. Ha, sen beyninden çatlarım seni.
Biraz ben koydum.
Ya çok kötü bu silah ya.
Evde olmadı ki.
Of, çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum adama.
Bak bak.
Of, killini aldım.
Yarın kalk.
Ne? Arkadaşlar ikinci bir can daha vermesi lazım. Tamam. La.
Sen beni kırdın ama ben daha seni de bozmak istemiyorum.
La. Atlayalım.
Kırıldım da ben gelmem hiçbir şey değiştirmem.
Ben şimdi bunları ilk kez kafalarından yumruk atacağım.
Yapma Tayfur.
Allah.
Tayfur yapma.
Çok kötü.
Hayır, kalkar mısın?
Beynini patlatırım seni.
Kim? Hayır. Kalk. Kalk.
İkimiz de öldük ya. Çok kötü. Tekrar oyna. Çok kötüydü maç. İğrençti. Arkadaşlar çok kötüydü maç. Tekrar oynayacağız. Bekliyoruz. Hadi inşallah ölürsün. Ya, hadi lan girsene. Ya ben bir, bir tane şey bir tane taramalı alsam tamam. Orada düzgün silahım da yoktu ki. E, giriyor sonunda. Ey. Bak arkadaşlar şunu yapıyor. Birini öldür. Size bir taktik vereyim mi? Birini öldüreceksiniz. Şöyle yapacaksınız silahla. O oradaki kill almaya giderken sen, siz onu öldüreceksiniz buradan tarır diye. Çok iyi bir taktik o. Böyle iyi. İyi. Merhabalar. Merhabalar. Benim buradan kaçım. Bunlar herkes birbirini yiyor burada ya. <laughs> Ya gene en kötü yerde. Meydana atlayacağım ben. Ya da meydan değil ya. Şimdi herkes atlasın. Tesise atlayacağım ben. Siz atlayın. Ben şurada atlayacağım. Buradan inşallah yetişirim. Oo, geçerim ben burayı bile ya. Tamam, yetiştim. Şimdi kafa üstü düşeceğim. Paraşüt açacağım. Buraya atlayan yok, tamam. Burası full benim kanka. Kanka burası full benim. Ha ha. Şurayı alalım. Kask seviye üç kask bulduk, iyi baştan seviye üç kask. Tamam. Ben hiçbir şey çıkmıyor.